Durumu nasıl?
Doktor kurtarırız dedi.
Kim? Neden? Kim ateş etmiş olabilir?
Ateş edip kaçanı gördüm efendim.
Hı?
Yakalayamadım.
Tanıyor musun?
Hayır.
Baba.
Yaşıyor mu?
İnşallah.
Çok üzüldüm baba. Kim yapmış olabilir? Kim?
Bu işi yapanı yaşatmam. Silahtan çıkan mermiler ona değil bana sıkıldı. Nedenini bilmiyorum ama öğreneceğim. Yaşatmam. Doktor bey, görebilir miyim?
Buyurun girin ama çok kalmayın.
Peki.
Nasılsın?
Korkuyorum. Öldürecekler beni. Beni yalnız bırakma. Ne olur.
Korkma. Hep yanında olacağım. Kim yapar bunu?
Bilmiyorum. Yanımdan ayrılma. Ne olur.
Sakin ol. Yorma kendini yavrum. İyileşeceksin. Kimse bir şey yapamaz sana. Hiç kimse kılına bile dokunamaz. İzin vermem buna. Sakın korkma. Bütün adamlarını topla. Vuranı bul. Sağ olarak istiyorum.
Baş üstüne.
Konuş. Neden vurdun? Vurmanı kim istedi?
Kim olduğunu söyleyemem.
Söz veriyorum. Söylersen seni bağışlayacağım. Üstelik para da vereceğim. Al. Bütün bunlar senin. Daha da vereceğim. Çeker gidersin buraları. Hadi söyle. Nasılsa sonunda konuşacaksın. Hadi. Hadi dedim. Konuş. Konuş. Ölmek istemiyorsan konuş. Konuş. Konuş!
Oğlum Yıldırım.
Yalan değil baba. Yalansa vur beni. Doğru söylüyorum.
Oğlum, sorun mirassa her şeyi size bırakırım.
Yemin ederim değil baba.
İnanmıyorum. Yalan söylüyorsun.
İspat ederim baba.
Hoş geldiniz Tarık Bey.
Merhaba müdür bey. Sizde çalışan bir garson Salih vardı. Nerede?
Havuz başında efendim. Çağıralım.
He, yo yo, biz gideriz oraya.
Peki.
Hey Salih! Bakar mısın?
Tarık Bey.
Bey benim babam. Seninle bir şeyler konuşacak.
Tabii, buyurun efendim, emriniz. Evet efendim, bütün bunların hepsi doğru.
Hoş geldin. Merak ettim. Neredeydin? Erken geleceğim demiştin.
Geldim işte. Bir de misafirimiz var.
Hanımefendi beni çok iyi tanırlar baba.
Dur gitme. Hesaplaşalım. Konuşalım.
Ne konuşacağız baba? Böylelerini karşına alıp konuşmak bile yanlış. Bırak defolup gitsin.
Doğru. Gitsin ve sana inanmasının, seni sevmesinin cefasını sokaklarda sahipsiz kalarak, onun bunun kucağına düşerek, belki de orospu olarak çeksin, değil mi?
Bu durumda herkes orospu mu oluyor baba? Ayrıca bize ne? Benim çevrem, arkadaşlarım, belki de birçok insan aynı şeyi yapıyor. Oturup konuşmuyorlar bile.
Biz yürekli olalım dedim. Yıkılıp uçurumun dibine gidecek birisi için oturup konuşalım. Onu toplum içinde yok ettirmeyelim.
Suçlu yalnız ben miyim yani baba? Suçlu kendisi. Yatmasaydı benimle.
Sevdim seni. Alacağım dedin. Evleniriz dedin.
Aha, o lafları herkes herkese ediyor baba. Ben unuttum bile.
Senin unuttum dediğin şey arkanda bir hayatı yok ediyor. Mahvediyor. Belki de intihar edip ölecekti. Haberi bile olmayacaktı. Suçlusun.
Baba sen bu kızı sevdiğin için böyle konuşuyorsun. Sen de suçlusun. Yakışır mıydı böyle bir kızla evlenmeyi düşünmek?
Büyük yanlış. Büyük hataydı. Yaşamadığım gençliğimi yaşadım onda. Ama ona dokunmadan. Kötülük yapmadan.
Az daha hatanın en büyüğünü yapıyordum.
O yaptırıyordu baba. Belki de intikam almak için hepimizi yakacaktı.
Hayır. İntikam almayı bile bilmem ben. Kimsem yok. Bir baba gibi geldi. Güç aldım ondan. Yanından ayrılmak istemedim. Böylesi intikam olur mu hiç? Bu şaşkınlık, çaresizlik.
Yalan baba. Konuşmaya bile değmez. Defolsun gitsin.
Bak oğlum, ya bu senin kardeşin benim kızım olsaydı, ona bu işi yapanı vurur ya da vurdururdu.
Ne yapalım o zaman, ne yapalım?
Çözüm bulacağız. Onu mahvetmeyerek, ortada bırakmayarak, kızımız, yavrumuz gibi sahip çıkarak. Bir çözüm, bir çözüm. Hiç kimsenin kafesine koymaya kıyamadığı bir kuş. Uçmasını öylesine, kaçmasını böylesine unutmuş. Bir insan sesine konmuş.